Hediye verdim Özgür, haberin olsun.
E bu
E, nerede abi?
ne lazım?
Lan geliyor. <clears throat> Evet.
Abi yok.
Ne yapıyoruz? Sen bir yayına bir baksana. Short yayın var mı ya?
Bakayım.
Ben takip etsem beni, ben halledeceğim o işi. Short yayın var var da varsa nasıl gözüküyor falan filan onları. Ha, baktık.
Şu an canlı değil misin zaten?
Tamam. Şu an canlı da. Ama hem bir de short açtım. İkisini birden nasıl görüntülüyoruz? Ne yapıyoruz? İnan ki hiç bilmiyorum. Umuyorum ikisi bir yayındadır şu an.
Yok, şartta bir şey yok, görüntü yok.
Short'ta görüntü yok mu?
Yok.
Yeniden açtık. Yayın açtık ya da. Short açıldı mı? Onu
Ama bu ne biçim kötü atmış lan. C.
ya iyi atladık. A M dört. En sevdiğim silah.
M dört.
Hmm.
Ne oldu lan?
Bir şey yok. Tuncel abi senin de bu oyun F yüz kırk dokuz alma yok mu la?
Var, niye olmasın?
Ha, bir oyun yapalım ya. Sana şey aldım bak, ağır dipçik.
Okeyli. Gördüğüm tüm beşli elli altıları topladım.
Bunu da topluyorum da. Şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Silah, o silah yok.
Öyle dedik ya, ondan dolayı bulamayız da. Aa, M yirmi dört var lan. M yirmi dört de var, mini de var.
Uyuma şeytana.
Ben mini aldım.
Bende mini var. Sen M yirmi dört al.
Ya mini aldım ya. Öyle olsun. Şey olmuyor. Ha. Short yayının açılmış olması lazımdı ya.
Niye? Ne daha şey vardı, çanta biri var.
Al. M kırk dokuz burada. Az önceki oyun da güzeldi ha. Bedavadan öldük gibi bir şey oldu. Burada bir sürü beş elli altı var Özgür. Artık bende de iki yüz elli tane olmuş, fazlasının yanında veririm yani.
Senin ağır dipçiğin yine duruyor bende, haberin olsun.
M dördün Toto'ya takarım zaten ya, onu veririm.
Hah.
Bak burada bombayla smoke var, alsana. Yeterince oldu. Tamam ya. İyiyiz. İyiyiz tabi. Ten ten ten. Ten. Arabaya binelim, şu köprüyü alalım ya.
Şu şey diyecektim, beş elli altılar vardı değil mi içeride?
Heh.
Aldın mı bunları sen?
Evet. Yo, orada duruyor.
Dur.
Buradaydı ha.
Neyse dur.
Şu an yanındayım beş elli altının. Kırmızı işaretim burada benim.
Ha ben şeyde evde zannettim ya. Dedim.
Sen de ben bir short yayını çözmeye çalışayım ya. Short yayının açılmış olması lazım ya. Allah Allah.
Protein kısa bir yayın değil mi ya?
He yani şey işte.
Etkinleştir. altmış F P S seçeneğini etkinleştir diye buton var.
Dikey yayın.
Bunu da tıkladıktan sonra oluştur.
Nereye gidiyoruz? Hangi köprü gidiyoruz? Palas'taki mi?
Ee, efendim. Aynen aynen. Köprü köprü orası aynısı. Tamam neyse sonra bakarım ona ya. Öğrendik ya. Gerisi çok önemli değil. Nasıl olduğunu öğrendik.
Oğlum karşısı mı buraya mı açıldı?
Ee, bu tarafta duralım şimdilik ya. Bakayım. Aynen palasçılar buradan geçer.
Tamam hatta yakın.
İçeride ya. Şurada smoke. Şurada şurada tepede.
Adam da orada, adam da orada.
Hmm, sıkacak değil mi? Çok oynadım.
Yok yok. Ben arkaya doğru gittim biraz kayaya. Ha, burada önümde de araba varmış. Gelirler buna.
Geleyim sana.
Ya dur oralarda ya.
Adam çatıda ya şurada.
Vuralım diyorsan Z basıp sıkarım ben.
Ha, sağ baba.
Ha dışarıda biri. Sık de.
Ha dedim ya. Düşer. Görüşüm yok ağaç gözünü.
Ha şurada.
Düşürebiliyorsan düşür.
Tekten Denizli Spor zor olur bu işte. Sola doğru oynuyor.
Geldim yanına senin. Çattan indi mi?
Şurada şurada biri. Dışarıda bak.
O ya. Senden ne? Benden neydi?
İki kişi orası. Gidiyorum artık ya. O oyun orada gider.
Araba. Gel lan.
Geldim.
Gel abi. Sana geliyorum ben şimdi.
Oğlum burada adamlar ya. Şurada bir yerde. İki kişi ölmüş burada. Smoke'un içinde.
Dur şu an Tuncer abi sana.
Nerede oğlum? Burada bir yerde bu adam ya. Nereye kaçtı oğlum?
Ha?
O ne lan?
Burada ölmüş bu ya. Burası bitmiş.
Lan bana sıktı bana.
O kalmış.
Yok yok. Yani dolandıysa bir şey diyemem de.
Onun çipini almış bu. Büyük ihtimal şey gidecek. Adam kaldırmaya.
Bu herif çatıcı ya. Bu çatılara gider az sonra ortanın ağzına sıçar. Ben attım smoke'u.
Peki adam kaldırmaya oraya gitsek. Çipini almış adam bir tanesi.
Gidelim. Gidelim.
Ha, adam kaldırıyor.
Yanıcım var. At bombayı lan.
Attı.
Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Salak ya benim,
Mal mısın?
benim bombaya nasıl düşmedi ya?
Her şeyleri attık herife ya. Acil kurtarması da varmış beyimin.
Değil mi? Çip almıştı ya.
Bana sıkan buydu.
Doğru tahmin etmiş.
Tamam, tekrar şey alabiliriz.
Karşısı.
Sana değilse çok problem değil.
Yok yok bana dedim. Deniz karşısı hemen.
Hmm.
Alırız en kötü ya.
Araba. Yoldan gelecek. Yo. Direkt köprüye oynuyor Özgür. Köprüye git.
Açıklayayım ben. Arkadaşı düştü zaten.
Düştü mü?
Düştü düştü arkadaşı. Yanlış şoför o.
Ha.
Ben düşeyim ona göre oyna.
Biliyorum. Adam önümde de.
Sen bilmiyorsan sıkıntı yok.
Biliyor. Bu tarafta olduğumu biliyor.
Alırsın adama.
Bilmiyorum, bakacağız.
Arkadaşına ekmek şansı nedir?
Az da var.
Alırmış mı?
Kaldırmadı da kaldıracak ya. Nerede oğlum bu adamların ölüsü?
Ay aman adam kaldırmış git nasıl bir şey Allah tebrik ederim.
Ya kapatacağım oyunu diyorum.
Geçtiğini görmedim galiba.
Duydum. Sigara işte gel hadi.
Yayına mı bakacağım?
Yani şunu çözemedim ben. O kafam orada şu an. Bu ne?
Hoş.